Evet, manzara bu. Burası Dikmen Tepesi. Şöyle göstereyim. Karşıda rüzgar gülleri. Şöyle bütün manzara. Yukarıdan bakış. Şöyle bu tarafı göstereyim. Şöyle tam zirve. Arkadaş sabah şurada bir kahvaltı yapalım dedik. Sabahın köründe. Buranın yerlilerinden geldi dikildiler buraya 3-5 kişi. Çoluk çocuk sanki hiç görmemiş gibi burayı. Sabah sabah geldi dibimde kafamı sıktılar ya. Lak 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 hi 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 lak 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 hi hi hi. Gitme de gitmiyorlar arkadaş. Bir kahvaltı yapalım dedik. Sanki hiç görmemişler gibi burayı. Manzara bu. Süper bir manzara. Gelip görülmesi gereken bir yer işte. Çok süper.